Tüm dünyada hizmet sektörü kabuk değiştiriyor. Eskiden tarım toplumuyken kahyalar vardı ve kahyalar işverene işçi bulurdu. Bulduğu her işçinin karşılığında işverenden ücret alırdı ve onlar genellikle çalışmaz, bir kenarda durur, çalışan işçileri izlerlerdi. Şimdi bunlar sanal medyada yapılıyor ve iş arayanlarla işverenler bir yerde buluşuyorlar ve karşılıklı olarak anlaşıyorlar. Şimdi bu sitede bebek bakıcısı, ev yardımcısı, yaşlı bakıcısı, oyun ablası, hasta bakıcısı, temizlikçi bulma sözü veriliyor ve tabii ki bunun için iş arayan insanların buraya kayıt olması gerekiyor. Ben de kayıt oldum, merak ettim. Sonrasında hesabımı kapatmak istedim ama kapatamadım. Olmadı yani. Tam hesabımı sildiğim gün bir tane avukat hanım aradı. Ben dedim üzgünüm, hani bugün profilimi kapattım çünkü daha doğrusu kapatmaya çalıştım, kapatamadım. Orada bir buton var, iş aramıyorum butonu ya da profilimi gizli yap butonu, onu yapmak gerekiyormuş. Sonrasında öğrendim. Kendisine teşekkür ettim. Kendisi de depremzedelere yardım eden bir aileymiş. Bu da çok güzel. Kendisi ayrıca profilinde belirtmiş yatılı istiyorum diye, yatılı bakıcı. Ben profilimde belirtmiştim yatılı kalamayacağımı ya da ev temizliği yapamayacağımı. Yani bazen belirttiğimiz halde bir noktada buluşamıyoruz, anlaşamıyoruz ama mühim olan bir şeyler için gayret harcamak diye düşünüyorum. İşkur'la çalışması tabii ki güzel. Çünkü İşkur kurumlara işçi gönderdiğinde sanırım iş yerlerinden vergi almıyor. Tabii burada bazen anlaşmazlıklar da olabiliyor. Bazı kişiler şikayet vara yazıyla bildirimde bulunmuşlar. Tabii bunların içeriği ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilemiyoruz. Sadece dikkatimi çekti. Şimdi site böyle bir bilgilendirme yapıyor. Bu web sitesinde çerezler kullanılmaktadır. İçeriği ve reklamları kişiselleştirmek, sosyal medya özellikleri sunmak ve trafiği analiz etmek için çerezler kullanıyoruz. Sitemizi kullanımımızla ilgili bilgileri ayrıca sosyal medya, reklamcılık ve analiz iş ortaklıklarımızla paylaşabiliriz. İş ortaklarımız bu bilgileri kendilerine sağladığınız veya hizmetlerini kullanırken topladıkları diğer bilgilerle birleştirebilir diyor. Tümüne izin ver diyor. Şimdi kapanmıyor da. Nereden kapatacağız bunu?
Heh, kapandı. Şimdi Gülçin diye birisi yazmış. Bakıcıburada.com sitesi beni siteden engellemiş. İlginç. Engelli oğluma bakmak için çalışmam gerekli. İş arayışında bulunamıyorum. Çok işe ihtiyacım var. Müşteri hizmetlerini aradım. Tersledi. İş arayışım engelleniyor. Yardımcı olmanızı rica ediyorum. Müşteri temsilcileri telefonu yüzüne kapatmış. Kaç kere <laughs> aramış ve konuşmuyorlarmış. Arkadan sesler geliyormuş. Yani çok ilginç değil mi? Hani bu noktada İşkur'un daha güçlü olması gerekiyor. Sonrasında site geri dönüşüm yapmış. Şikayet var sitesi. Bu siteye şikayeti belirtmiş. Site yönetimi de bu kişiye cevap yazmış. Şikayet var sitesinin aracılığıyla. İş arayan olarak üyeliğiniz bulunuyor. Üyeliğiniz ailelerin farklı aileler. Yoğun şikayeti. İş arayışı yokmuş. Ulaşamıyorum. Telefonlara bakmıyor. <laughs> Bu çok komikti. Profilinde yer alan bilgiler alakasız ve benzeri sebeplerden üzerine dondurulmuştur. Sadece bir ya da iki aile değil, çok daha fazla aile tarafından profilinizle ilgili şikayet oluşturulmuştur. Bu da bilmiyorum, biraz enteresan geldi bana. Aileler sizin gibi iş arayanların özgeçmişlerine ulaşmak için ücret ödüyorlarmış. Onun için mağdur olduk demişler. Bu tür şikayetler almamak için iş aramadığınız durumda üyeliğinizi gizli profil yapabilirsiniz demiş. Ancak hesabımızı silmek istiyoruz, silinmiyor. Bu da ilginç. Mesela bir tanesi giriş yapamıyorum demiş. Kullanmadığım haklarım hakkında bir arkadaşı tavsiye etmiş. Kendisi siteden gerçekten çok memnun kalmış. Uygun bir iş bulmuş. İşimden kaynaklı taşınmak zorunda kaldım diyor. Ancak sürem geçtiği için kalan haklarımı kullanamıyorum. İvedi olarak tarafıma haklarımın tanımlanmasını istiyorum. İlginç. Cevap gelmiş. Paketinizin kullanım süresi 3 aydır. Paketiniz biteli 5 ay olmuş maalesef. Sanırım bu ücretli üyelik için bahsediyor. Ya böyle işte. İş aramak biraz yorucu. İş bulduğunuzda da işverenle samimi, nitelikli ve kaliteli bir diyalog kurma açısından da ilk günler, ilk haftalar önemli. Hepinize başarılar diliyorum. Her şey gönlümüzce olsun.